Herkese merhaba sevgili dostlar. Yeni videoda yine her zaman olduğu gibi Ulrich'le birlikte bu kez farklı bir konu konuşacağız. Bu kez konu Euro. Biraz sıra dışı ama niye Euro konuşuyoruz? Çünkü çok önemli bir, özellikle Türkiye için ve Türkiye'de yaşayanlar için çok önemli bir tehlikeyi ve aynı zamanda ekonomide kötü giden, tehlike olarak arz edilen, risk olarak arz edilen her şeyin aslında bir de fırsat tarafı var. Çok önemli bir fırsatı anlatmaya çalışacağız. Euro'ya özel bir videoyla karşınızda olacağız inşallah. Peki neden Euro konuşuyoruz? Var mı bir fikrin Ulrich?
Yani
Neden Euro konuşmayı seçtik bugün?
Türkiye'de en çok Euro ile ticaret yapıldığı için, özellikle yabancı ülkelerle, Avrupa ile haşır neşir olduğumuz için muhtemelen bu yüzden Euro ile ilgili konuşacağız.
Peki neden hep dolar konuşuluyor?
Yani kiralar da zamanında dolarlaydı. Herhalde baskın ve dünyada genel geçer olduğu için diye düşünüyorum.
Onun dışında bir sebebi daha var. Evet, rezerv para, fakat dolar TL bir parite. Dolar euro da bir parite. Bir de euro TL var. O da bir parite ama az önce saydığım ikisi dolar TL ve euro dolar pariteleri gerçek pariteler. Euro TL diye bir parite aslında yok. Yani euro alanlarla TL satanların, TL alanlarla euro satanların piyasada anlaştığı bir fiyat üzerinden oluşan diğerleri gibi gerçek bir parite değeri söz konusu değil. Euro TL türetilmiş bir paritedir. Türetilmiş parite şöyle, az önce saydığım iki tane paritenin birbiriyle çarpımından bulunan Euro'nun Türk lirası cinsinden değeri ya da Türk lirasının Euro cinsinden değeri oluşur. Yani Euro ve Türk lirası arasındaki para hareketlerinin sıklığından o fiyat etkilenmez. Dolar TL'nin hareketinden ve Euro dolar paritesinin hareketinden etkilenerek ortaya sanal, diğer ikisine bağımlı bir parite çıkıyor, türetiliyor ve fiyatı böyle hesaplanıyor. Bunun ne zararı var? Bunun şu zararı var arkadaşlar. Asıl konumuz, en çok size anlatmaya çalıştığım şey, Türk lirasının aşırı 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 değerli bir dönemi yaşatıyor olması ve bunun özellikle önümüzdeki orta ve uzun vadede çok zararlı sonuçlarının oluşacağını anlatıyorduk. Daha da zararlı olan tarafı Euro TL paritesine olan etkisi. Az sonra onu konuşacağız. Esas konuya geçmeden önce sizlere işinize yarayabilecek çok avantajlı bir uygulamadan bahsetmek istiyorum. ODOO. Eminim izleyenlerin çoğu kendi işlerini yürütüyor ya da yardımcı araçlara ihtiyaç duyuyor.
Odoo, bütün işlerinizi tek bir platformdan yönetmenizi sağlayan bir uygulama. Raporlamadan fatura kesmeye, satış yönetimi gibi birçok farklı ihtiyacınızı tek bir sistemden yönetebiliyorsunuz. Hatta Odoo sayesinde kendi profesyonel web sitenizi rahatlıkla oluşturabilirsiniz de. Kendi istekleriniz ve iş planınızla ilgili bilgileri girdikten sonra web sitenizi oluşturmak çok kısa ve kolay. Web site oluşturucu özelliği de tamamen ücretsiz. Tüm bunları yaparken ekstra masraflardan kaçınıp tasarruf edebilirsiniz. Odoo 45'ten fazla uygulamayı bir arada tek bir fiyatla size sunuyor. Raporlama, insan kaynakları, satış, muhasebe gibi birçok farklı hizmeti görebilirsiniz. Fiyatlandırması da oldukça uygun. Ayrıca yalnızca bir kullanıcı satın alarak tüm uygulamalara erişebiliyorsunuz. Bir uygulamaya ihtiyacınız varsa ücretsiz edinebilirsiniz. Birden fazla uygulama kullanıcı başına aylık bir abone ile başlıyor ve bu da size 45 uygulamanın tümüne erişim sağlıyor. Ayrıca Odoo Standart ile birlikte tek bir Odoo uygulamasını ömür boyu sınırsız kullanabilirsiniz. Örneğin benim belgeleri imzalamak için pratik bir e-imza uygulaması işimi görüyor. Eğer ilgileniyorsanız açıklama kısmındaki bağlantıya tıkladığınızdan emin olun ve kredi kartı bilgilerinizi girmeye gerek kalmadan Odoo Standart'ı ücretsiz deneyerek başlayabilirsiniz. Odoo'ya bu videoya sponsor oldukları için çok teşekkürler. Evet, gelelim konuya. Biz carry trade dönemine, aşırı değerli Türk lirası dönemine girmeye başladığımızda Euro dolar paritesi 1.15'in civarında ve üzerindeydi. Şimdi ise 1.02'lere, hatta söylenenlere göre 1'e gelecek, 1'in altına gelecek gibi konuşmalar var. Katılmasam da az sonra orayı detaylarız. Katılmasam da böyle konuşmalar var. Şimdi arada %10, %10'dan daha fazla bir değer kaybı söz konusu Euro'nun dolara karşı. Şimdi biz diyoruz ki Türk lirası zaten dolara karşı aşırı değerlendi. Yani dolar Türk lirasına karşı aşırı değer kaybetti. Fakat üstüne bir de hiç konuşmadığımız euro tarafında ucuz diye dediğimiz doların %10'u kadar daha ucuz bir euro söz konusu Türk lirası bazında baktığınızda. Yani euro aslında ucuzun da ucuzu. Bu arada terlemeye başladım, kusura bakmayın. Sizin için güzel bir görsel oluşturabilmek için evimde sobamın başında böyle bir video çekeyim dedim ama bu kadar harlı yanacağını, bu kadar sıcak olacağını da tahmin etmemiştim. Kusura bakmayın terlersem. Ama ortam çok sıcak, onu söyleyeyim. Euro aşırı ucuz olunca düşünüp şunu kontrol etmeniz gerekiyor. Ülke ekonomi yöneticisi olarak ya da turizm sektöründeyseniz ya da ihracat yapıyorsanız ya da ithalat yapıyorsanız bakmanız gereken yer, ben daha ne kadar zarar ediyorum? Ben daha ne kadar cari açık veririm? Benim ihracatımın ne kadarı dolarla, ne kadarı euroyla, ithalatımın ne kadarı dolarla, ne kadarı euroyla. Biz şimdi ucuz dolar nedeniyle zaten dışarıya cari açığı yaratacak dünya kadar para kaybediyoruz.
Çünkü dışarıdan ucuz alabiliyoruz. Dışarıya satmaya çalıştığımız şey onlar için çok pahalı. Bizim maliyetlerimiz burada çok yüksek. Yani ihracatımız bir yandan düşerken ithalatımız bir yandan artıyor. Dolar cinsi para kaçırıyoruz. Dolar cinsi mi para kaçırıyoruz, euro cinsi mi para kaçırıyoruz? Biliyor musun, bilgin var mı?
Hayır ama biraz önce dolar cinsi diye söyledin.
Aslında işte ekonomiyi kontrol edenlerin sorgulaması gereken ya da çok konuşulmadığı için bilmediğiniz, size anlatmam gereken kısım şu. Biz ihracatımızı daha çok euro bölgesine yapıyoruz. Açıp bakabilirsiniz rakamlara. Yani euro doların belki %4, %5 daha fazlası. Dışarıya sattığımız ürünü euro cinsinden satıp para alıyoruz. Dolar daha az burada. Fakat bu kaideye aynı şekilde turizmi de ekleyebilirsiniz. Yani bize euro bölgesinden mi turist geliyor daha çok sizce? Dolar bölgesinden mi? Nereden geliyor sence?
Euro tabii ki.
Tabii ki euro. Yani hem ihracatımız hem turizmimiz bize döviz getirecek olan kalemlerimiz ağırlıklı olarak euro getiriyor. Fakat dışarıdan aldığımız ağırlıklı olarak dolar cinsi. Açıp ithalat ihracat rakamlarına bakabilirsiniz. Yani %60 dolar cinsi ithalat yapıyoruz. %50 euro cinsi ihracat yapıyoruz. %46 gibi bir şeydi yanlış hatırlamıyorsam dolar cinsi ihracat yapıyoruz. Bu da demek oluyor ki euro bazında açığımız daha büyük. Euro değersiz, dolar değersiz, zaten oradan gol yiyoruz da üstüne bir de %10 da pariteden gol yediğimizde Euro bölgesi bizim için çok daha ucuz kalıyor. Biz de Euro bölgesi için çok daha pahalı kalıyoruz. Bunu şuradan dem vurarak denkleyebilirsiniz. Şu anda bir videoda bahsettim herhalde. Arkada gördüğünüz bir kahve makinesi var. O kahve makinesine kadar yurt dışı gezilerimden alıp geliyorum. Şimdi ürün orada nasıl oluyor da Euro bazında ucuz kalıyor? Biz eskiden alabiliyor muyduk? Eskiden bize geliyorlardı, alıyorlardı eşyalarını. Bulgaristan yağmalıyordu o Trakya bölgesini, alıp gidiyordu.
Vergilerden ve üretim maliyetlerinden dolayı mı?
Hayır. Türk lirası aşırı değerli olduğu için. Yani şu anda dünyanın en kuvvetli para birimi bizde. Neredeyse. Ben daha sağlamını bilmiyorum. Hiç hak etmediği halde. Çünkü arkasında böyle bir üretim gücü yok. Yani suni bir değerli TL durumu söz konusu.
Evet, böyle olunca Euro da bunun %10'u da daha iskontolu olunca Euro bölgesinde bize her şey ucuz. Fırsat. Şimdi dedim ya, negatif her şeyin bir de pozitifi var. Her problem bir de fırsat doğuruyor ekonomide. Bize ne olabilir? Kendi meşrebimizce ne yapabiliriz? Şu anda mesela Avrupa'da gitmek istediğiniz bir yer varsa, Euro bölgesinden almak istediğiniz bir mal varsa, yapmak istediğiniz turizm, Paris'e mi gideceksiniz, Disneyland'a mı gideceksiniz, ne yapacaksınız? Bunu yapabilmenin en uygun, en ucuz dönemi şu anda burası. Yani bu imkanları kullanabilirsiniz.
Yani senin takipçilerin bazısı şunu da yazacaktır yorumlara. Hocam biz il değiştiremiyoruz.
Biz ekmek alamıyoruz.
<laughs> İl değiştiremiyoruz. Sen yurt dışından bahsediyorsun.
Yani ben herkes bunu yapsın demiyorum ama şu anda bu yaz mesela eğer bu ortam acilen değiştirilmezse, ki hızlı değiştirilemeyecek, Türkiye içinde bir yerde tatil yapmak 10 liraya mal olacaksa yurt dışında tatil yapmak, göreceksiniz ki uçak biletine vesaireye rağmen 5 liraya belki daha azına mal olacak ve daha kaliteli hizmet alacaksınız. Bir daha ömrü hayatınızda bulamayacağınız bir fırsat bu.
Ki
Ben çok abes bir şey söylemiyorum. Herkes pılı pırtıyı toplasın, hurra Avrupa'ya gidelim demiyorum. Ama Türkiye'de tatil yapmaktansa Avrupa'da tatil yapmak daha ucuza gelecektir diyorum.
bir de anladığım kadarıyla gittiğinizde orada alışveriş yaptığınızda ev ihtiyaçlarınızı vesaire falan çok daha uygun fiyata gelecektir.
İşin bir de o tarafı var, anladın mı?
Gümrük vergisi, kargosu vesairesi olmasa bile.
Yani sen hem ucuza tatil yapacaksın, hem kaliteli hizmet alacaksın, hem hayatında yapamayacağın tatilleri yapacaksın belki. Üstüne bir de dönerken yanına birkaç tane eşya ihtiyacını oradan alıp gelirsen tatil bedavaya geliyor. Bir daha bu fırsatı bulamazsınız. Yani Euro cinsinden alacağınız ne varsa şimdi alın. Euro'ya bağlı olarak. Euro'daki durum bu az çok. Ha, gelelim Euro yorumuna. Genel inanış, şu anda etrafımda kime baksam Euro dolar 1 liraya gelecek, birinde altına gelecek diyor. Ben katılmıyorum. Çünkü Trump ticaret savaşlarını başlatacak koltuğa oturduğu andan itibaren ve bu söylemlerin boşa düştüğünü göreceksiniz. Neden? Çünkü Trump ticarette avantaj yaratabilmek için parasının aşırı değerlenmesini istemeyecektir. Benim size anlatmaya çalıştığım hikaye var ya bu videoda. Paramız aşırı değerli olduğu için ticarette dezavantajı anlattım ya. Trump da bunu istemeyecektir. Özellikle Çin'le rekabetinde kesinlikle pahalı dolar istemeyecektir.
Ki yakın zamanda Çin devalüasyon yapma tartışmaları varken.
Zaten bunu ben anlatmakta dilimde tüy bitti. Bizimkiler anlamamakta ısrar ediyor. <clears throat>
Su vereyim mi?
<clears throat> Kusura bakmayın, arada kesintiler oluyor. Öksürüyorum. Ben 5-6 gündür hastayım. Bir influenza durumu söz konusu herhalde genel olarak. Ondan etkilenmiş durumdayım. Kesintiler için özür dilerim. Bir şey söylüyordun sen.
Çin özellikle bugünlerde devalüasyon yapmayı tartışıyor.
Abi işte silah bu. Yani paranı değersizleştir ve avantaj yaşa. Sana para gelsin. Paran değerliyse senin paran dışarı gider. Bizde zaten yok. Biz borç parayla yaşıyoruz. Kimseden itiraz istemiyorum. Biz borç dövizle yaşıyoruz. Borcu borçla çeviriyoruz. Bir de üstüne carry trade'çilere boşuna mı verdik bu avantajı? Para getirsinler, dolar getirsinler diye. Dolar getirdiler, elimiz rahatladı. Doları, o gelen dolarla, elimizin rahatlamasıyla doları baskıladık. Bir yandan da ticaretle kaçır. Bir yandan da kendi ihracatçını batır, tekstilcini batır, turizmcini batır, üretimini batır. Bunların hepsini tek seferde batır. Çin bunu bir silah olarak kullanır ve satışını yapmaya devam eder. Rusya bunu senelerce yaptı.
Yani
Şimdi Amerika da yapmak isteyecektir. Yani ben paritenin birin altına geleceğini düşünmemekle, hatta orta vadede ve uzun vadede yine tekrar belki 1.15, 1.20'lere hareketleneceğini düşünüyorum. Bakalım Trump koltuğa oturduktan sonra neler olacak?
peki bu şimdi açık arttırma gibi, açık indirim gibi olmasın? Bu sefer Avrupa'da daha da indirmeye, devalüasyona girmesin.
Ya şimdi onun bir dengesini tutturmak lazım. Yani askerden yeni gelmiş gibi devalüasyon yapmayacaksın. Askerden yeni gelmiş gibi paranı da değerlendirmeyecek.
Faizlerle enflasyon oranları da etkileyecektir bunları.
Tabii tabii. Yani adam kendi dengelerine bakarak yapabileceği kadar yapacak. Herkes elinden geldiğince devalüe etme yarışına girecek diyorum ben. Daha önce bu tarz bir söylemi 5 sene önce falan dünya enflasyonla tanışacak dediğimde yapmıştım. O zaman da mesela konjonktür tam tersiydi. Herkes bana şey dedi. Ne saçmalıyorsun ya sen? Ne enflasyonu? Adamlar enflasyonu yaratmaya çalışıyor. Amerika %2'lik enflasyonu yaratamıyor. Sen enflasyondan başları belaya girecek diyorsun demişti.
Kim malum salgından önceydi sanırım bu videoları.
Tabii tabii. Üstüne şimdi de yine buna benzer, hani birin altına gelecek söylemleri var ya, buna benzer bir tavırla yine ben de diyorum ki önümüzdeki dönemde eğer işler yolunda giderse, daha doğrusu ticaret odaklı giderse ki hani savaşlar baskılanıyor gibi görünüyor. Böyle giderse insanlar parasını, ülkeler paralarını devalüe etme yarışına girmeye çalışabilir. Avrupa bunu kolay yapamıyor. Yani Amerika kendi parası, kendi parasına hakim, tek başına bir adam ya da bir senato ya da bir merkez bankası buna karar verip uygulayabiliyor. Avrupa'da, Euro bölgesinde işler değişik. Hepsinin dinamikleri farklı. Yani bütün ülkeler bir araya gelip hadi Euro'yu ucuzlatalım ya da hadi Euro'yu değerlendirelim diyemiyor. O yüzden Euro biraz ağır aksak kalıyor ve ticarette avantaj yakalayamıyor. Filler tepişiyor. ABD doları, Çin yuanı, işte Rusya, bunlar tepişirken euro arada eziliyor genellikle. O yüzden hani bakalım zaman kimi haklı çıkaracak? Ben diyorum ki dolar değersizleşecektir. Bizim için önemli olan tarafı, tekrar söylüyorum, aşırı değerli Türk lirasını bir an önce terk etmemiz gerekiyor bu politikayı. Şu ana kadar yaptığımız sürecin bu kadar uzaması çok büyük bir hataydı. Maalesef bunu önümüzdeki dönemde bedellerini yine ödeyeceğiz. Bir an önce bu politikadan vazgeçilmesi, terk edilmesi gerekiyor. Bunu terk etmezsek arazlar daha büyüyecek ve ödeyeceğimiz bedeller daha büyük olacak. Bu sene iyi izleyin, turizm sezonunu kaçırmak üzereyiz. Turizm sektörünü bitirmek üzereyiz neredeyse. Bu sene iyi izleyin. Eğer acilen bir devalüasyon gelmezse turizm sektöründe batan otelleri, grupları tek tek inceleyeceksiniz.
Muhtemelen sadece turizm değil, tekstilde, üretimde birçok sektörde özellikle Avrupa ile çalışan,
Turizm çok hızlı olacak. Çünkü geldi, sezon geliyor. Yani bu ayın sonunda, Şubat'ın sonunda falan sen devalüasyon gelmemişse bu adam ne zaman oda satacak? Ne zaman parayı cebine koyacak? Ne zaman hizmet verecek? Yani Şubat'ta, Mart'ta başlar. En hızlı tepki alabileceğimiz yer turizm sektörü. Sonrasında işte tekstilci ve ihracatçı. İhracatçılar şuna bağırdı geçenlerde, hatırlıyor musun? Yani en azından doları enflasyon kadar değerlendirin. Yani aşırı değerli Türk lirası tamam anladım da bırakmayın da diyor. En azından enflasyon kadar değerlendirin ki diyor. Benim Türkiye'de oluşan enflasyon kadar maliyetim onlara ekstra euro olarak yansımasın. Yani ben 100 euroya satıyorsam bana enflasyon kadar %45 maliyet bindiyse euroyu da %45 değerlendirin ki ben 100 euroya satmaya devam edebileyim.
yok hatta şey bile dediler, ikili kur olsun bari biz ayrı kurdan bozun.
Bize ayrı koy.
Ama sen onu şey dedin, bizim halkımız onu çok iyi kullanır, suistimal eder dediler.
Onu var ya içinden geçerler. İçinde herkes ihracatçı olur. O yüzden olmaz yani. Türkiye'de o çalışacak bir şey değil.
Peki senin bir miktar paran olsa bu konuşmalardan sonra dolar mı alırsın, euro mu alırsın, altın mı alırsın?
Bak şimdi burası çok tehlikeli bir soru. Çok güzel bir soru. Çünkü ortada hala yüksek mevduat faizi var. Hala artamayan, hakkıyla artamayan bir döviz var, dolar var.
Ona bağlı şekilde hakkıyla artamamış bir altın, gümüş, değerli metaller. Bu sürecin de her an yıkılabileceğini göz önünde bulundurarak ben böyle bir dönemde Türk lirasında kalma riskini almazdım açıkçası. Belki birkaç ay beklediğim devalüasyon gerçekleşe kadar, zorunlu olarak gerçekleşecek çünkü bu. Bu olay gerçekleşene kadar daha az kazanırım Türk lirası olmayan varlıklarda durarak. Ama devalüasyonun gerçekleşme riskini alıp Türk lirasında kalırsam geceleri kalbim küt küt atar. Çünkü bu gece bir devalüasyon olursa yarın sabaha %40 para kaybetmiş olur muyum korkusuyla.
Şey bilmediğim için soracağım. Gecelik faiz, repo falan diyorlar. Yani sonuçta bir gün bir gün her gün her gün koysam olmaz mı?
Olur. Yani çabuk hareket etme
Ha, yani bir ay bir seneyi beklemektense
olur. Onların tabii mevduat faizleri biraz daha düşük ya. O yüzden hani insanlar daha böyle orta ve uzun vadeli, aylık, 3 aylık evet iştahları oluyor.
iştahlı şeye gidiyorlar.
Ama böyle bir mevduat faizinde bekleyip bir gece %50 devalüasyon yersek paranın ya şuradan aylık %3 kazanayım, %4 kazanayım hevesiyle giderken bir gecede paramın %50 erimiş olmasın riski nedeniyle dolar cinsi varlıklarda kalmayı tercih ederim. Özellikle şu dönemde hangisini dersen de gümüş seçerim. Yaklaşık işte bir ay önce de bunu konuşmuştuk. Gümüşün hem doların devalüasyonuyla gelebilecek bir artısı hem de 2025'te gelecek bir rally beklentisi var bende. İkisini üst üste koyduğun zaman gümüş de durur.
Şey gram gümüşte.
Gram gümüşte. Türkiye'de gümüş ve altın yatırımcısı en fazla 3-5 ay sendeler. Onun dışında hep para kazanır. Duyurularla kapatayım videoyu. Bu akşam videonun altında sosyal medya hesaplarımız var. Orada bir Twitter, eski adıyla Twitter, yeni adıyla X. Bir Space yayınımız olacak. Dinlemek isterseniz, katılmak isterseniz aşağıdaki linkten beni takip etmenizi rica edeceğim. Yine diğer sosyal medya hesaplarından da takip ederseniz sevinirim. Ve tabii videoyu beğendiyseniz beğenip paylaşmayı esirgemeyin benden. Teşekkürler efendim izlediğiniz için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.